Selam millet, ben Seçenek, yeni bir video ile hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir videomuza. <laughs> Bugün biraz hızlı konuşuyorum. Bugün sizlerle beraber yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz ve yeni gelen loot bag'lerin yani daha çok çıkma bug'ını göstereceğim sizlerle. Sizlerin like atmasıyla da sizlerden bu videoya karşılık ve on on beş like gene bekliyorum. Atıyorsunuz zaten. Hemen seriden bug'ımıza geçelim. Gördüğünüz gibi e, normalde yabancı YouTuber'lardan baktığımızda Hell'e geliyorlar abi. Hell. Hemen ben de gidiyorum Hell'e. Gördüğünüz gibi Hell'e geldim. Hemen yüklensin. Şuradaki iki, iki chest'imiz yüksen, yük, <laughs> yüklensin. Konuşamadım. <laughs> Normalde bunları kırdığımızda loot bag'lerin çık-, çıkıyor. Fakat yüksek güçlü petlerle kırdığımız için loot bag'lerimiz çıkmıyor. Normalde bunları abi kırıyorlar böyle güçlülerle. Adamlar da çıkıyor. Ama bu sabah sabaha karşı fixlenmiş. Adamlar da öğlen civarı zaten. Öğlen civarı aynen. Yani onlara göre iki falan oluyor saat. Bize göre akşam, gece. Yani bildiğiniz gibi Amerika saat farkıyla öyle gidiyor. Ama onu fixlemişler. Biz de böyle bir yol bulduk. Şöyle hemen ben bunları çıkartıyorum arkadaşlar. Ee, tek shop'a gidiyorum. Tek shop. Şöyle. Hemen gidiyorum. Siz de bu arada like atın arkadaşlar. Like atıp kanalımıza abone olalım. bir K'ya destek olalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç e, ben bunları gold yapmakla uğraşmay-, uğraşmayacağım diyorsanız direkt şu gördüğünüz gibi şundan açalım şöyle mesela. Direkt zaten lucky basmazsak direkt bu Cyber hangisi oluyor abi? Bunların adı neymiş? Cyber Fox çıkıyor direkt zaten arkadaşlar. Sizin lucky basmanıza gerek kalmıyor. Bize de bunlardan lazım. Ben hemen kuşanıyorum bunlardan. Pet sayınız kadar açıyorsunuz bunlardan. Gördüğünüz gibi hemen seriden gidiyorum. Bu arada Discord'umuzda çok güzel çok güzel çekilişlerimiz var. Çok güzel çok güzel. Discord'umuzun da linki di-, e, açıklamadadır. <laughs> Konuşamadım bugün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyorsunuz, pet sayınız kadar önce açtınız, e, Cyber Fox. E, Cyber Fox Gold çıkardınız. Sonra geliyorsunuz buraya. Şöyle şunlara da atabilirsiniz ama benim tavsiyem bunlara. Şöyle triple damage'im açık. Triple coins bunlar da işe yaramıyor. Şöyle vursun. Bekliyorum vurmasını. Hemen seriden vursun. Dediğim gibi ilk önce Tek Shop'a geliyorsunuz. Tek Shop'tan çıkartıyorsunuz. Ee, Tek Shop'tan Dark, e, Dark City, Dark yer mi? Öyle bir isim var işte. Oradan çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kırılmasını bekliyoruz bunun. Hemen seriden kırılsın.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Forest'ta yaptığımız gibi işimize yaradı. Şöyle hemen topluyorum arkadaşlar şunları. Gördüğünüz gibi on K, yirmi K geldi. Şu an on iki on üç K geldi tekte. Gördüğünüz gibi elmaslarımız geldi. Bunları tabi bekleyerek de yapabilirsiniz. Daha fazla verir. Arkadaş boost'u da önemli mi bilmiyorum bu konu hakkında. Ama zaten benim tek, e, param full. Neredeyse zaten full. <laughs> dokuz yüz doksan dokuz milyona çok az var. Bildiğiniz gibi arkadaşlar şöyle kocaman da çıkıyor. Bunlardan daha fazla veriyor. Gördüğünüz gibi. Yani kırk elli K elmas verdi tekte. Gördüğünüz gibi olay budur arkadaşlar. Çoğunuz gene beni TikTok'tan gördünüz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Size en kolay yoldan kasılma yöntemlerini gösteriyorum. Şu anda en iyi kasılma yöntemi bu. Yani açıkçası en iyi kasılma yöntemi bu. Gördüğünüz gibi direkt geliyor. Bunu bekleyerek de map'i şöyle yapabilirsiniz zaten. Bu videomu beğenmeyi unutmayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call.